Efendim yeniden merhabalar. Bu dersimizde ilk önce sodyum potasyum pompasını göreceğiz. Sonra insülin, glukoz ve onunla ilgili etkileşimlerle ilgili sanırım bir iki ders daha olacak. Böyleyse üçünü beraber izlerseniz bu konuda daha geniş bilgi sahibi olabileceksiniz. Bu sodyum potasyum pompası her zaman konuşulan bir şey. Herkesin aklında olan, bildiği bir şey. Bunun içerisinde aksiyon potansiyelinden başlayabilirsiniz. Başka nereye kadar gidebilirsiniz? Bir kere her şeyden evvel insülin biliyorsunuz transdüksiyonunda da, yani sinyal iletiminde de önem taşıyor. Sekonder transportta da özelliği var. Aynı zamanda hücre volümü, tabii sodyum denilince hücre volümü üzerinde etkisi var. Bir de tabii ki pozitif inotrop digoksin ve digitoksin, onun farmakolojik özelliklerine etkisini de burada değerlendirebiliriz. Tabii sodyum potasyum pompası gelince aklınıza yani hiponatremi tedavisi, hiperkalemi tedavisini de ekleyebilirsiniz. Dolayısıyla bu aslında temel nitelikte bir ders olacak gibi görünüyor. Şimdi sodyum potasyum pompası söylediğimiz gibi bir transmembran kompleks protein. Transmembran kompleks protein, bunun içerisinde bir sodyumu dışarı atıyoruz ve buna karşın potasyum alıyoruz. Her siklusta üç birim sodyum dışarı atılır. iki tane potasyum içeri alınır ve bu proteinin içerisinde aynı zamanda bir enzim var. Ve o da ne biliyorsunuz? Sodyum, potasyum, A T P az. Çünkü neden? Bu iş için enerjiye gereksinim var. Enerjiye gereksinim olduğu için de A T P'yi A D P'ye çevirecek bu kompleksin içerisinde de bir enzim yer alıyor. Evet, sodyum potasyum pompasını biraz evvel söylediğim gibi sodyum potasyum A T P az adı da verilebilir. Bir kere her şeyden evvel şunu söylemek lazım. Bir, bu tüm hücrelerde bulunur. Tabii tüm hücrelerde bulunur, binlerce adet olarak bulunur. Çok çok daha fazlası, milyonlara varan ölçüde olanlar ise özellikle nöronlar ve miyositlerde bulunur. Çünkü onların çok daha farklı aksiyon potansiyeli özellikleri var. O yüzden onlarda farklı bir sodyum potasyum pompası olması gerekiyor. Bu da gayet normal, beklenen bir şey. Peki yani temel olarak ne yapıyor? Sodyum dışarı, potasyum ise içeri alınıyor. Aslında bu pompanın temel görevi, sodyum dışarı attığımıza göre bizdeki temel görevi esas olarak bir potasyum Depolanması. Yani biz bütün bu hadisede potasyum depoluyoruz. Nerede depoluyoruz? Hücrelerde. Yani potasyumumuzun asıl kaynağı aslında bizim hücrelerimiz. Bütün potasyumu da vücudumuzdaki potasyumu hücrenin içerisine almayı hedefliyoruz. Sodyum potasyum pompasının ilk basit anlamlı olan etkisi bu. Sodyum dışarı çıkınca ne oluyor? Ekstraselüler sıvı, ekstraselüler sıvıda da sodyum miktarı artıyor. Yani hücre içerisine potasyum alıyoruz, hücre dışına sodyumu veriyoruz. Eğer herhangi bir şekilde hücrelerde lizis olduğu zaman, lizis olduğu zaman ne olacak? Bu depolanan potasyum dışarı çıkacak ve sonuçta özellikle kardiyak aritmilere ve ölüme kadar neden olabilecek. İşte asıl işin temelinde yatan hadiselerden bir tanesi de bu. Ki zaten bunu tekrar etmeme gerek yok. Bunu bildiğinizi düşünüyorum. Bu lizis durumlarına örnek verecek olursak ne olabilir mesela? Crush injury'ler, büyük travmalar, tümör lizisler olabilir. Tümör hücrelerinin yıkımı söz konusu olabilir. Yanıklar olabilir, değil mi? Yanıklarda da aynı şekilde çok yaygın miktarda lizis sonucunda potasyum açığa çıkar. Ek olarak buna gene tümör lizis gibi hemolize ekleyebilirsiniz. Çok ağır cerrahilerde, büyük cerrahilerde, majör cerrahilerde de aynı şekilde lizis olabilir. Şok, terminal şok tablosunda da lizis olabilir biliyorsunuz. O da çok yaygın bir şekilde hücre hasarı ile, membran hasarı ile beraber hücre tamamıyla içindeki potasyumu dolaşıma atabilir. Tabii şimdi bu sodyum potasyum pompasını emme basma tulumba gibi düşünmeyin. Çünkü emme basma tulumba hiç aklınıza gelmesin. Burada korkunç bir enerji tüketimi söz konusu. E çünkü sayı olarak hem hücre sayımız fazla hem de aynı zamanda her hücrede binlerce bu sodyum potasyum pompası olduğunu düşünürseniz aslında vücuttaki enerjinin yaklaşık yüzde yirmi beş kadarını bu sodyum potasyum pompası kullanıyor. Düşünsenize. Bir de özel bir takım hücrelerden bahsetmiştik değil mi? Mesela nöronlardan bahsetmiştik. Nöronlar ve özellikle santral sinir sistemindeki nöronlar bu enerji tüketimini beyin olarak alacaksınız. Yaklaşık yüzde altmışını bu sodyum potasyum pompası için kullanılıyor. Çünkü neden? Her işin başı bu sodyum potasyum pompası.
Depolarizasyon, repolarizasyon, bütün hücrenin uyarılması, aksiyon potansiyeli ve hücrenin kendi fonksiyonunun gerçekleştirebilmesi için bu sodyum potasyum pompasının çalışması esas. Bunun içerisine istediğiniz reseptörü koyun, istediğiniz aktif maddeyi koyun, o hücrenin uyarılması için biliyorsunuz bir aksiyon potansiyeli olması lazım. Aksiyon potansiyeli olmadan hücre hiçbir şekilde uyarılmaz. Hücrenin uyarılmadığı durumlarda da fonksiyonlarını yerine getirmesi söz konusu değildir. Dolayısıyla bir hücre aksiyon potansiyeli değişmeden hiçbir şekilde kendi orijinal fonksiyonuna geri dönemez. Dolayısıyla bu sodyum potasyum pompası aslında yaşamın temelini oluşturuyor desek yani hiç abartmamış oluruz. Bence gayet önemli. Dolayısıyla sodyumun hani normalde volüm için, ozmolarite için olan etkisini biliyorsunuz. Tamam, potasyumu da biliyorsunuz ama ikisi beraber sodyum potasyum ikilisi bence yaşamın iki temel elektroliti. Sodyum potasyum pompası bir protein kompleksi olduğundan söylemiştik. Bu protein kompleksinde bir alfa üniti vardır. Bir de aynı zamanda beta üniti vardır. Alfa üniti daha büyük olan ünittir. Yaklaşık yüz bin kilodaltonluk bir büyüklüğe sahipken bu ise elli beş bin kilodaltondur. Ve aynı zamanda asıl aktif olarak çalışanı da budur. Ve dolayısıyla ikisi farklı yapıda olduğundan dolayı sodyum potasyum A T P az veya sodyum potasyum pompasına heterodimerik yapı adı verilir. Hetero farklı biliyorsunuz. Di de tip, çift demek. Bu alfa protein kardeşimizin bir özelliği de var. O da şu. Buna aynı zamanda ten pass protein adı verilir. Şimdi içinizden bazıları İngilizce kullanılıyor bu adam diye gıcık olacaksınız. Çok normal. Onu kabul ediyorum. on geçişli protein. Niye on geçişli protein? Çünkü bu zaten arkadaş büyük. Bu hücre zarından on defa geçiyor. Şunu hücre zarı görürüz kabul edersiniz. Dolayısıyla büyük bir globüler protein on defa geçiyor. Bu da zaten fonksiyonu ve aynı zamanda stratejik önemini belirten önemli noktalardan bir tanesi. Alfa grubu sodyum potasyum pompasının, sodyum potasyum A T P azın en önemli ve en büyük grubu. Zaten biliyorsunuz yüz bin kilodalton dedik, heterodimerik dedik. Beta ise elli beş bin. Daha ziyade bilinen bilgiler daha çok bu alfa subunit'in üzerinde bulunmaktadır ve on defada membranı geçiyor. Alfa subunit'in başında bir amino grubu var. Öbür tarafta da ise bir karboksil grubu var. Bunların ikisi de intraselüler bölgede yer alıyor. Buna karşın beta unit biraz daha hani kendisini ufak gördük bu arkadaşın. Onun sebebi de şu.
Membranı kendisi sadece bir kez geçiyor. Halbuki öbürü alfa on kez geçiyordu. Çünkü hem globüler büyük bir zincir alfa yüz bin kilodalton, beta ise elli beş ve üstüne üstelik arkadaş sadece bir kez membranı geçiyor. Şimdi bu beta subunit, bu arkadaş <clears throat> ufak bir şey olduğunu söylemiştik. Fakat aynı zamanda şöyle bir özelliği var. Bu beta subunit normalde bu globüler proteinler biliyorsunuz ribozomda sentezleniyor, sonra endoplazmik retikuluma geçiyor, ondan sonra Golgi'ye geçiyor. Golgi'den de ne oluyor? Transport ediliyor. İşte bu beta kendisi ilk önce yerleşiyor. Kendisi önce yerleştikten sonra bu alfanın hem sentezinde hem aynı zamanda buraya yerleşmesinde ve bu on defa geçişinde de etkisi var. Ama asıl görevi yapacak olan hadise bu alfa denilen arkadaş. Yani sodyum potasyum pompasının asıl çalışan kısmı burası. Ve söylemiştik sodyum potasyum A T P azla beraber A T P harcayarak bu işi yapıyordu. Peki niye A T P harcıyoruz? Çünkü onun cevabı da çok basit. Çünkü ekstraselüler sıvıda sodyum daha yüksek, değil mi? Dolayısıyla bu gradiente karşı çalışıyor. Yani aktif transport yapıyor. Biliyorsunuz sodyum dışarıda fazla, potasyum ise hücre içerisinde. Dolayısıyla bu arkadaşın aktif olarak çalışan bir enerjiye ihtiyacı var. Daha doğrusu enerji harcaması yüksek aktif transportu ancak o şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Bir de tabii bunun yanında şöyle bir şey var. Aynı zamanda bu arkadaş sadece gradiente karşı çalışmıyor. Aynı zamanda elektriki yüke karşı da çalışıyor. Niye e, bir elektrik gradiyentten bahsediyoruz? O da şundan köken alıyor. Biliyorsunuz hücrenin içerisi negatif, hücrenin dışı pozitif. Ve negatif içerideki pozitif olan katyonları tutmaya çalışıyor. Katyonları tutmaya çalıştığından dolayı ne yapıyor? Dışarıya geçişini engellemeye çalışıyor. Dışarıya geçişini engellemeye çalıştığından dolayı o yüzden A T P ile primer aktif transport yaparak dışarıya gönderiyoruz. Zaten gradiente karşı çalışıyoruz. Çünkü neden? Dışarıda sodyum fazla, içeride potasyum fazla. O yüzden gradienten karşı A T P'yi kullanıyoruz. Fakat bunun yanında da aynı zamanda elektriki olarak bir de bir güçlük var. O güçlüğü de yenebilmek için gene A T P kullanıyoruz. Yani primer bir transport yapıyoruz. Dolayısıyla bu sodyum potasyum pompasının işi zor ve aynı zamanda enerji tüketimi fazla. Hem sayıca fazlalar hem de enerji tüketimleri fazla. O yüzden biraz evvel söylediğimiz gibi vücuttaki tüm enerjinin, üretilen enerjinin yaklaşık yüzde yirmi yirmi beşi, e, beyinde ise yüzde altmış kadarını tüketiyor arkadaş. Bu da ne derecede güçlü bir kapasitesi yakıt tüketimi olduğunu bize gösteriyor.
Tabii elektrik yükten bahsedilince şimdi aklınıza başka bir şey gelecek. Ben içeriye potasyum sokuyorum. Dışarıya ise sodyum atıyorum. üç sodyuma karşılık iki potasyum atıyorum. Ve sonuçta ne oluyor? İntraselüler bölgede, yani hücre içerisinde bir tane eksik oluyor katyonumuz. Bir tane eksik olduğundan dolayı katyonumuz bir pompanın bir devrinde bir tane eksiğe düştüğümüzden dolayı ve bunlardan binlerce olduğundan ve milyonlarca olduğunu düşündüğünüz zaman ne oluyor? Giderek hücrenin içerisi biraz daha az negatif oluyor. Dolayısıyla bu elektrokimyasal gradyente karşı çalışıyor. Fakat bunun yanında da her çalışında da çok hafif miktarlarda bir içeriden katyon kaybı oluyor ve bunun sonucunda hücre içi hafifçe biraz daha negatife doğru kayıyor. Bunu yalnız aksiyon potansiyeliyle karıştırmayalım çünkü aksiyon potansiyeli daha farklı bir hadise. Onu da zamanımız kalırsa girebiliriz. E, bu konuda son bir şey daha söyleyeyim. O da şu. Biliyorsunuz sodyum potasyum pompası, sodyum potasyum A T P azda olarak biliniyor. Ve bu sodyum potasyum pompası A T P'nin bölünmesi ve sonuçta A D P ile fosfata ayrılması ile beraber ortaya çıkan fosfatla beraber fosforilize oluyorlar. Fosforilize olduklarından dolayı bunlara da P tipi transportör adı veriliyor. Yani bu da işte öyle bir sınıflama yapmışlar. Bunlar da fosforilize olarak çalışan pompalardan oldukları için bunlara dolayı P tipi transportör veya P tipi kanal pompa adı veriliyor. Peki bunca hikayeden sonra bu, kardeşim bu sodyum potasyum pompası ne halt ediyor? Onu bir anlat bakalım derseniz işte şimdi buraya yavaş yavaş geliyoruz. Şimdi alfa ünitesinden bahsediyoruz ve sonuçta membranımızda şöyle oturmuş ağzı içeri bakan bir kanalımız var. Pompamız var daha doğrusu. Ve bu pompamızın içerisinde de ne var? Bir A T P var. Yani sonuçta bu A T P ile bağlanmış olan, çünkü niye pompanın çalışmadan önce pompaya benzin koymamız gerekiyor. Benzinimiz de A T P. Ve bunun burada cepleri var ve bu ceplerde ancak A T P yüklendikten sonra sodyuma karşı afinitesi artıyor. Sodyuma karşı afinitesi artabilmesi için de A T P'nin mutlaka bağlanması gerekiyor. A T P'nin bağlanabildiği zaman da buna E bir A T P fazı deniyor. Yani A T P'nin bağlandığı faz. Arkasından, hemen bunun arkasından bu afinitenin yüksek olduğu bölgeler sodyumu tutuyor.
Şöyle N N diye gösterelim onları. Bu faza ise E bir artı A T P fazına, şunu artıya ekleyelim, A T P fazına eklenmiş üç tane sodyumun da işaretleniyor. Bu da gayet basit bir şey. Niye? Çünkü biz A T P'mizi koyduk, benzinimizi koyduk. Pompamız çalışmaya başladı. Pompamız çalışmaya başladığı andan itibaren bu ceplerde sodyuma karşı hassas hale geldiler ve sonuçta ne oldular? Bu arkadaşlar sodyumu ceplerine koydular. Böyle iki faz değişikliği var. Yani E bir A T P'de sodyum yok. E bir A T P fazı tamamlandığı zaman bu sefer E bir A T P üç tane de sodyum yüklenmiş faza geçiyoruz. Bunun çok üzerinde durmaya gerek yok. E diyeceksiniz ki hoca ne anlatıyorsun sen? E şimdi E bir A T P diye bir şey çıkardım başımıza. üç tane de sodyum yükledik. Tamam, ceplerin afinitesi arttı. E tamam, bitti bizim işimiz kardeşim. Bu gönderelim bu arkadaşları dediğiniz zaman orada bir dakika duracaksınız. Çünkü bu arkadaşlar cepin içerisindeler. Ama böyle çıkarttığınız andan itibaren cepten düşebilirler. Çünkü şu ağzın kapanması gerekiyor ki düşmesin. Yani şu pozisyona geçecek arkadaş. Bakın gördünüz mü? Burada üç tane sodyumumuz var. Şu aşağıdaki boşluğu da kapattık. Kapandı burası. Tabii bu arada şunu söylememiz lazım. Burada hala A T P'lerimiz var. Bunu söyleyeyim. Hala A T P'lerimiz var. Bu fazada ne denecek? E, artık söylememe gerek yok. E bir artı A T P artı üç sodyum kapanmış ya da kapanmış daha doğru occluded İngilizcesi olarak böyle söyleniyor. Vallahi bunları size nasıl Türkçe olarak anlatıyorlar kusura bakmayın, ben hep İngilizce tarafından gidiyorum. Çünkü bunları İngilizce olan yerlerden öğreniyorum. Ondan sonra size aktarıyorum. Bunun için sizden özür diliyorum. Bu işi tam ama yani mümkün olduğu kadar İngilizce kullanıyorsam gıcık oluyorsunuz. Kusura bakmayın. Ee, ancak bu kadar olabiliyor. Şimdi işte A T P'mizi kullanacağımız aşamaya geldik. A T P'mizi kullanacağımız aşamada A D P bir tarafa gidecek, değil mi? Burada da bir tane fosfat kalacak. Bu fosfat kalmasıyla beraber fosforilize olacak. Asıl pompa şimdi çalışmaya başlayacak ve sonuçta bu bölge açılacak ve böylelikle potasyum dışarı çıkacak. İşte buna da E iki aşaması adı veriliyor. Bu da çok ikiye benzemedi ama. Sonuçta ne oldu? Bir numaralı şeyimizde, bir numaralı hadisede üst taraf kapalıydı. A T P bağlandı.
Onun üzerine üç tane de sodyum ekledik ikinci aşamaya da. Onu ne dedik? E bir A T P üç sodyum diye açıkladık onu. Arkasından da ne oldu? Üçüncü aşamaya geldik. Üçüncü aşamada ne? E bir A T P üç sodyum kapandı alt taraf. Bakın şurası kapandı. Son E iki aşamasında ne oldu? Alt taraf zaten kapalı. Bu sefer yukarı taraf açıldı. Yani bu dört aşamada sodyumun dışarı çıkabilmek için bu aşamalardan geçmemiz gerekiyor. En son şuraya da bir tane dört yazalım. dört numaralı şey. dört numaralı şeye şunu da eklememiz lazım. E iki fosforilize olduğu için E iki fosfat olarak adlandırılıyoruz. Ondan sonra açılıp da sodyum dışarıya doğru çıktığı andan itibaren üç tane sodyumumuzu dışarı verdiğimiz zaman söz konusu olacak son aşamamızda E iki artı fosforilize, fosforilizasyon orada duruyor. Artı üç sodyum dışarı çıktığı aşama olarak adlandırıyoruz. Yani aslında buna da beş dersek beş aşamada biz sodyumu dışarı atmış oluyoruz. Peki beş ile bitti mi? Hayır, beş ile bitmeyecek. Çünkü niye? Bir tek potasyum almamız lazım. İşte burada altıncı aşamada da sodyumu kaybettikten sonra bu sefer buraya iki tane potasyum geliyor. iki tane potasyum geldiği için altıncı aşamayı da nasıl tanımlayacağız? E iki artı fosfat artı iki potasyum içeri alınma aşaması. Bu da altıncı aşamamız. Bitti mi? Hayır, bitmedi. altıdan sonra çünkü potasyum geldi, afinitesi arttı, potasyumlar içeri geldi. Gene aynı şekilde ne olacak? yedinci aşamada bu sefer buraları kapanacak. Yani üst taraf kapanacak. Üst taraf kapanınca potasyumlar içeride kalacak. Çünkü dışarı kaçmasını istemiyoruz. Dışarı kaçmasını istemediğimizden dolayı da kapanma. Dolayısıyla bu aşamayı da ne ad vereceğiz? Onu da siyahla yazalım isterseniz. E iki fosforilize ve iki potasyum kapanma aşaması. Bu alet arada bir kendisini unutuyor. Çünkü siyahın böyle bir e, ton değişikliği söz konusu oldu. Onu şimdi hemen düzelteceğim. Ama sonuçta mekanizmayı anladınız. Bu aslında basit bir şeyin belki hani karmaşık hale dönüştürülmesi olarak da adlandırabilirsiniz. O konuya hiç itiraz etmem. Tabii buraya fosfatımızı eklemeyi unuttuk. Çünkü fosfatımızı eklemenizin ne önemi var? Artık bu fosfatı ortadan kaldırmamız gerekiyor. Dolayısıyla bir sonraki aşama defosforilizasyon aşaması olacak.
Ve tahmin edebileceğiniz üzere en son bu E iki fosforilizasyon ve iki potasyum kapanma hadisesinden sonra defosforilizasyonla buradaki potasyum kaybedilince bu sefer aşağısı açılacak ve sonuçta ne olacak? Potasyumlar hücre içerisine geçecek. E, bu pozisyonumuz ne oldu? Bu pozisyonumuzda bir numaralı pozisyonuna döndük. Yani demek ki E bire geri döndük. E birden sonra gene A T P olacaktı. Tahmin ettiğiniz üzere. Artı üç tane sodyum alacak, değil mi? Bunun haricinde başka ne yapacaktık? Bu sefer yukarısı açılacak. Ondan sonra üç tane sodyum dışarı çıkacak. üç tane sodyum dışarı çıktıktan sonra bu sefer ağzı açılan yerde bu sefer potasyum ceplerine potasyumlar gelecek. Sonra aşağıdaki ağız kapanacak. Ondan sonra fosforilizasyon aşağıdaki ağız açılacak ve potasyumlar dışarı çıkacak. Yani bütün bu hikayenin temeli bu gördüğünüz tablonun içerisinde meydana geliyor. Bir siklus halinde sodyumları içeri alıyoruz. Aşağıdaki kapılar kapanıyor. Sonra sodyum kapıları kapandıktan sonra bu sefer yukarıdaki uç, yani ekstraselüler uç açılıyor. Ardından sodyumlar gidiyor. Tabii bu aşamada ilk önce A T P geliyor. A T P'den sonra fosforilizasyon olunca sodyumları dışarı atıyoruz. Ondan sonra bu sefer ne oluyor? Potasyum cepleri faaliyete geçiyor. Potasyumları alıyor. Potasyumları alınca bu sefer yukarıdaki uç kapanıyor. Ondan sonra fosforumuz hala var. Fosforumuz hala var. Fakat son aşamada ne oluyor? Defosforizasyonla aşağıdaki kapı açılıyor ve hücre içerisine potasyumlar giriyor. Böylelikle ne yapmış olduk? Sodyum potasyum pompasının yapısını gördük. Nasıl çalıştığını, fonksiyonunu gördük. Değil mi? Geriye ne kaldı sırasıyla? Bir, bunun e, <clears throat> regülasyonu olacak. Nasıl kontrol edildiği, onu göreceğiz. Artı bir de e, nelerde önemli diyelim. Nelerde önemli? Nerelerde görev yapıyor? Görevleri nedir? Hangi fonksiyonlarda önemli? Onu göreceğiz. Dolayısıyla bu dersimizi burada sonlandıralım. Sonra muhtemelen e, iki ders daha yapacağız. Hatta üç ders daha olabilir. Şeyine göre, süresine göre ayarlarız. Efendim teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız.